Aa, arkadaşım geldi. Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Bugün size kanal hakkında yapacaklarımızı söyleyeceğiz. Böyle teker teker. Şimdi ilk önce 200 like ve 200 abone gelirse bu videoya ya yüzümüzü her videoda göstermeye başlayacağız.
Bizi seviyorsanız lütfen çekinmeyin. Bizi sevmeniz bizim için kötü bir şey değil. Zaten bunu siz de biliyorsunuz. Benim konuşmam.
Arkadaşlar bu videoya ya 200 abone gelirse cidden Minecraft ve Roblox videoları sık sık 17.29'larda yayında.
Arkadaşlar Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmanız bizim için çok çok güzel olur. Sürem bitti.
Arkadaşlar bu kanala başladığımdan beri tekim ve teker teker ilk üyemiz olan şurada ada yere düştü. Şurada ada. Ada şuradan. İlk üyemiz olan Ada ile birlikte hep videolar çekmeye başlayacağız. Sıra sıra ya bizim yani <laughs> şey neydi? Takıma teker teker üyeler gelmeye başlayacaktır.
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Şimdi Elif'e bir dur diyeceğim. Ve onu öpeceğim. Gelin bakalım. Elif bir dursana. Gel öpeceğim.
Neden öptün?
<laughs> Öylesine. Elif'i seviyoruz. Yani kanalın sahibi o. Neyse bay bay.
Evet arkadaşlar. Kamera bana geldi sıra. Yakında Minecraft'ta böyle şehirler falan yapacağız ve o şehirlerde başkanlık seçimleri falan yapacağız. İşte orada siz de olabilirsiniz. O Minecraft kanalına katılın. Minecraft kanalı da açacağız. O Minecraft kanalına katılmak isteyenler, açınca katılmak isteyenler yoruma yazsın. Ben bildirimler açı falan katıl.